Genç Cumhuriyet'in ikinci adamı İsmet İnönü. Asker ve siyaset adamı kimliğiyle Cumhuriyet tarihinin kilometre taşlarından biri olan İsmet İnönü, ülkenin ikinci Cumhurbaşkanı olmasının yanı sıra başbakanlık görevini yürüten bir siyasi abide olarak tarihteki yerini aldı. Atatürk'ün yakın silah arkadaşı, İnönü Savaşları'nın komutanı Mustafa İsmet, 24 Eylül 1884'te İzmir'de dünyaya geldi. 1895'te Sivas Askeri Rüştiyesi'ni birincilikle bitirdi. Topçu Harbiyesi'nden teğmen rütbesiyle birincilikle mezun oldu ve Pangaltı'daki Harp Akademisi'nde öğrenime başladı. Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdi ve Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi. Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle ilk görev yeri olan Edirne'ye atandı ve bu görevi sırasında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oldu. 13 Nisan 1909'da 31 Mart olayı olarak bilinen ayaklanmayı Selanik'ten gelerek bastıran Hareket Ordusu'nda görev aldı. 1910 ve 13 yılları arasında Yemen isyanının bastırılması harekatına katıldı. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı sırasında Kafkas cephesinde Kolordu komutanı olarak Atatürk'le birlikte çalıştı. Ardından Suriye cephesinde savaştı. Yıl 1920. 23 Nisan'da açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Edirne Milletvekili olarak katıldı. 3 Mayıs'ta İcra Vekilleri Heyeti'nde Genelkurmay Başkanı oldu. Mevcut görevlerinin yanı sıra Garp Cephesi Komutanlığı görevine getirildi. Çerkes Ethem ayaklanmasının ve iç isyanların bastırılmasında etkin rol oynadı. Birinci İnönü zaferini kazandı ve meclis tarafından Tuğgeneral rütbesine yükseltildi. İkinci İnönü Savaşı'nda bir zafer daha kazandı. 1922 yılında Mudanya Ateşkes toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil etti. Hariciye Vekili oldu. Lozan Barış Konferansı'na Dışişleri Bakanı ve Türk Heyeti Başkanı olarak gönderildi. 24 Temmuz 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının ve egemenliğinin tanınmasını sağlayan Lozan Antlaşması'nı imzaladı.
1923-24 yıllarında Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulan ilk hükümette başbakan olarak görev aldı. 1934 yılında soyadı kanunu çıktı. Atatürk'ün verdiği İnönü soyadını aldı. 1925 ve 1937 yılları arasında başbakanlık görevini sürdürdü. Atatürk'ün ölümünden sonra 11 Kasım 1938'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhurbaşkanlığının yanı sıra CHP Genel Başkanlığı'na da getirildi. CHP'nin aynı yıl 26 Aralık'ta toplanan 1. Olağanüstü Kurultayı'nda partinin değişmez genel başkanı seçilerek Milli Şef unvanı aldı. İnönü 1950 yılında çok partili demokratik hayata geçilmesinde etkili oldu. Yapılan seçimlerde iktidarı 14 Mayıs'ta devretti. Demokrat Parti'nin iktidara gelmesi üzerine İnönü Cumhurbaşkanlığından çekildi. 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesinden sonra kurucu meclis üyeliğine seçildi. 10 Kasım 1961'de Başbakanlığa atandı ve 1965'e kadar bu görevini sürdürdü. CHP Kongresi'nin ardından genel başkanlıktan istifa etti ve senatör kimliğiyle mecliste görev yapmaya devam etti. 25 Aralık 1973'te Ankara'da hayatını kaybetti. Kabri Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesinin karşısında olan İsmet İnönü, toplam 17 yıl 11 ayla Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en uzun süre başbakanlık yapmış kişisidir.